Evet, bugün ayın on beşi. on beş Şubat iki bin yirmi beş. Bu arkadaşları açmadım, ben kapattım. Bakalım ne yapacaklar, ne edecekler diye merak ettiğim için. Ee, öncelikle beni tabii ki her zamanki gibi horozumuz karşıladı. Yerlere evet beton diyorlardı. Yerlerde hiç beton falan yok. Toprakla karışık. Kendi gübreleri de var, kurumuş vaziyette. Bu arkadaşlar da bizden biraz kaçmışlar, çekilmişler. Gugukçuk tüyleri kedi bol bol çalışıyordu, söylemiştim. Yemlerimiz yine dağılmış vaziyette. Bakalım kendimize saldırtmadan e, yumurtaya bakalım. Var mı yok mu? Suları, yemleri hepsi yerinde. Bir sıkıntımız, problemimiz yok görünüyor. Yumurta yine yok. Evet, yok.